Tolga, o zaman ben şimdi odama çıkıyorum. Koliler hazır olunca bana haber verebilir misin?
Tabii hocam, siz nasıl isterseniz ben de o iş.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Al.
Yok sen al.
Allah almam al.
Yok ilk sen şey yaptın al.
İyi peki.
Sevgilim. Ne oldu? Ne izliyorsun böyle keyifli keyifli? Tek manzaranın sen olduğundan habersiz.
De Ömer'e bakıyordum ya. Ömer bu kızla gerçekten çok mutlu ve onların aralarını mı yapsam diyorum. Çünkü Ömer'i mutlu görmek istiyorum.
Bunların da arası yumuşadı ha, değil mi?
Eh.
Konuşmuyorlar mı hiç?
Yani mecbur kalmadıkça hayır.
O zaman mecbur bırakalım.
Nasıl yapacağız onu?
Sanırım benim aklıma bir fikir geldi. Hırsız polis hikayesinden kalan bu kelepçeler bizim işimizi çözer.
Güzel fikirmiş.
Kim takacak?
Yani düşünceli bir kardeş olarak ben herhalde. Ömer. Süsen. Bir gelsenize. Gel. Ya ben bir şey buldum ama bu şimdi kırık mı, çalışıyor mu, çalışmıyor mu pek anlayamadım. O yüzden üstünüzde bir denemem gerekiyor. Bileklerinizi uzatır mısınız?
Hafızam.
Dur. E tamam. Çalışıyormuş bu güzel. O zaman ben bunu gönül rahatlığıyla kolye koyabilirim. Bir yere koyarız.
O ne demekmiş şimdi?
Bayağı anahtarı bulunca işte koyarız bir ara. Birazcık yan yana kalırsınız, ne olacak?
Asiyeciğim açsana canım hadi. Ne yapıyorsun? Sen bize tuzak mı kurdun?
Yani ister tuzak da ister başka bir şey de bence süper oldu.
Ya Asiye saçmalama, açar mısın şunu?
Duyamıyorum.
Gel kız buraya.
Acıyor. Asiyeciğim bir tane.
Gönül Hanım, Gönül teyz, Madrid olmaz. Afra! Afra! Ya çıldıracağım. Nerede bunlar ana kız?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Telefon da kapalı. Hastaneye mi gittiler acaba? Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya.
Afra!
Afra.
Yapıştır bakalım Çiçekçi Barçın.
Çiçekçi kalmadınız değil mi?
Beyler kusura bakmayın, yardımcı olamıyorum. Kelepçeliyim de.
Aşk olsun Ömer'im be. Ya lafı mı olur sende, gözünü seveyim ya. Kelepçeler de pek bir yakışmış ha elinize. Ama sen devam et muhabbetine. Değil mi? Ya işine, pardon. İşine devam et yani.
Aynen kardeşim. Sen niye takılıyorsun ki hem böyle şeylere? Bak biz burada iki tane koca koca adamlarız yani. Şunları halledemeyecek miyiz? Ayıp sana. Hem bak buranın havası güzel diyorlar. Siz şöyle bir çıkın, bir hava alın, bir keyfiniz yerine gelsin.
Değil mi?
Değil.
Biz Allah aşkına nereye yürüyeceğiz ya? Söylesene. Ele tutuşmuş gibi gözüküyoruz zaten.
Diyorsun. E ne güzel işte. Ya kardeşim böyle şeyler kısmet, kısmet. Katlan.
Asiye nerede ya? Asiye'yi bulun bana, çözsün şunu.
Allah Ömer'im hiç kusura bakmayın. Sevgilimin özel tembihi. E malum kendisi de şimdi kolilerle falan meşgul. Hiç sizle uğraşamaz yani. Ama siz biraz daha takılın böyle. Oğlum kelepçelenmek de sevdaya dahil be. Ha? Hadi Ömer'im yap bir av vermiş.
Çok fenasın ya.
Kardeşim.
Ha.
Koliler biraz ağır biliyor musun? Yani biz o yüzden böyle yavaştan uzasak sanki daha güzel olacak. Siz de o sıra artık.
Saçmalamayın, gelin şuraya. Tolga gelsenize şuraya.
Öyle mi kalacağız yani biz şimdi?
Hayır tabii ki de. Ama şu an Asiye'yi ikna etmeye falan çalışamam. Ders başlamadan kütüphaneye gitmem lazım. Geliyor musun benimle?
Gelmeme gibi bir şansın var mı? Bu çıkana kadar sen nereye, ben oraya.
Yani peşimden öyle geleceksin.
Evet. Ama sen de benim peşimden geleceksin. Maalesef.
Maalesef.
İyi hadi nereye gideceksek gidelim. Ha.
Bak plan işe yarıyor galiba. Şimdiden beraber zaman geçirmeye başladılar.
Oldu oldu.
Yok Ömer.
Bu kadar zor olmamalı ya. Az dur.